Yani bulabildikleri çözüm işte Türk milleti, bu coğrafyada işte yaşayan, kendini böyle kabul eden filan filan gibi. Şimdi o zaman peki işte birileri de sınırın hemen öbür tarafında kaldı. Bu şeyin Propaganda diye çok güzel bir filmi var. Kemal Sunal'ın şey yaptığı. O bunu çok ironik ve trajedik biçimde anlatır bu şeyi. Yani sınırın bölünmesi esasında. Bu peki sınır bölündü diye millet de mi bölündü? Ne oldu? Öbür tarafta kalanlar şey oldu. Şimdi tabii bunun üzerine kafa yoran birçok şeyler var ama en temelde yeni devletin kuruluşunu birlikte ya da bu iradeye sahip olanlar şu kararı verdiler. Bu tabii onların ilk defa icat ettikleri bir şeydi. Bu saydığım çok ayrıntısına girmiyorum geriye doğru. Daha işte Tanzimat'tan başlayan meşrutiyet, işte o Birinci Dünya Savaşı'nın çalkantıları, işte Ziya Gökalp'ın fikirleri, nihayet işte yeni devletin kuruluşu. Burada yeni bir şey oluşuyor. Ama diyelim bugün geldiğimiz noktada bir takım şeyler küçüldükçe yeni bir takım problemler çıkıyor. Bu defa ya bu tanımlarla filan işinden çıkamıyoruz. Ya bu hani siz böyle herkes kendini kabul ediyor söylüyor ama birileri de kabul etmiyor filan. Bir yeni şey çıkıyor. Şimdi Sezai Bey'in dirilttiği ilk şeylerden birisi ya da bugün içini yeniden doldurduğu işte bu medeniyet ve buna bağlı olarak millet düşüncesidir. Şimdi bu sekülerleşmeyle birlikte, şimdi bizde hatırlarsanız 1950'lerde, 60'larda, 70'lerde ondan önceki dönemde de mesela Akif'te de bu şey vardı. Biz Batı karşıtısına niye kaldık? Bir sürü rasyonel şeyler bulundu. Aslında İslam terakkiye mani değildir falan gibi. Ya da işte Allah'ın varlığına ilişkin işte bir takım şeyler, işte bilimsel şeyler, deliller filan filan. Bunlar hepsi sonuçta bir savunma psikolojisidir. Yani bu kabul şudur. Zaten üstün olan Batı'dır. Biz bir şekilde kendimizi onu esas kabul ederek onlara karşı bir konumlandırma durumu şey yapmalıyız. Şimdi Sezai Bey'in işte şiirde, bu şiirlerde de bu cümleleri gördüğünüz mesela işte yağmurları bir melek, her yağmur tanesini bir melek indirir yani. Şimdi bu şiirin içindeki bir cümledir. Ya da siz ölülerinizi göremezsiniz ama bizim teyzemiz ölülerimizi görüyor, ölülerimize yemek veriyor falan diye öte dünya falan şeyi. Bu şeylerin içinde hep bu işte vahiy şeyi diğer şiirlerde de düşüncesinde de çok şeydir, baskındır.
Diriliş başlığı altında üç tane kitabı var. Bir İslam'ın dirilişi var, ruhun dirilişi var, bir de insanlığın dirilişi var. Şimdi İslam'ın dirilişinde sunduğu temel çerçeve, tabi İslam derken İslam din olarak İslam'ın dirilişi değil, yani bir toplumsal yapı olarak, bir medeniyet olarak İslam'ın dirilişi derken, İslam toplumlarının bir coğrafyada yeniden örgütlenmesi, yeniden derlenmesi, toparlanması meselesiyle ilgili konular tartışılır. Ruhun dirilişi derken daha çok orada işte Allah'a inanmakla ilgili, imanla ilgili bir takım problemler ele alınır. İnsanlığın dirilişi derken de bütün insanlığı bir bütün olarak ele alıp aslında Batı'nın da bir dirilişe ihtiyacı olduğu konusunda şey var, vurgular var. Çünkü biz bugün kendimiz zayıf durumda olduğumuz için Batı'nın problemlerinin çok fazla da farkında değiliz. Aslında Batı medeniyeti de kendi içinde kemirip kemirilip duruyor. Şimdi cahiliye dönemi olarak isimlendiriyoruz. İşte Peygamber Efendimiz'den önceki dönemini. Şimdi cahiliye dönemi derken orada sanki biz her şey böyle hani insanların hiçbir konuda bilgisi yok ya da her tarafta zulümler var falan gibi algılıyoruz. Ya bazı konularda o toplumlar çok sağlamdırlar cahiliye döneminde. Diyelim edebiyatta çok ileridirler. İşte 7 asrı şairleri edebiyat tarihinin en zirve şeyleridir. Mesela sözünde durma konusunda diyelim ya çok ileri bir toplumdur. Sözüne güvendim ama bir kısım şeylerde de işte çocuklarını, kız çocuklarını diri diri gömme gibi ya da işte kendi yaptıkları putlara önce tapma, sonra yeme gibi çok aklın almayacağı da bir şeyler böyle bir yani gidişi gelişi olan şeyler. Bugün Batı'nın içinde bulunduğu durum da bundan çok farklı. Bir kısım şeylerle Batı bizi büyülüyor. Çok ileri işte cebimizde taşıdığımız telefonlar, bir takım teknolojiler falan çok ileride. Ama başka bir tarafıyla baktığın zaman da aynen bu cahiliye döneminde olduğu gibi Batı'nın da çok derin problemleri var. Biz kendi problemlerimize baktığımız için onları görmüyoruz. Mesela evlilik kurumu neredeyse yok olmak üzeredir Batı'da. Şimdi Putin'in iki temel problemi var kendi toplumuyla ilgili çözüm bulmaya çalıştı. İkisinde de çok çaresiz. Birisi alkol meselesidir. Şu anda Rusya'daki özellikle erkek nüfus nerede 30-35 yaşından sonra artık hayatta devre dışı kalıyor. Her anlamda bir işte üretimden filan çok alkol olağanüstü yaygın bir şeydir. Ve buna bir çözüm bulamıyor kendi şeyi içinde.
İkincisi de çocuk meselesidir, bu evlilikle ilgili. Rusya'da çok olağanüstü teşvikler, yani bir işte çocuk yaparsanız işte kaç bin dolar, işte şu kadar ay çalışmama bilmem ne falan gibi. Çünkü kendi toplumlarının geleceğiyle ilgili şeyleri var, derin kaygıları var. Başka birçok şeyi de işte uyuşturucu meselesi, Amerika'daki seçimlerin temel şeyi uyuşturucudur. Bizim mesela hiç diyelim bir seçimde bizde gündeme gelmez böyle bir şey. Çünkü henüz bizde böyle bir problem Allah'a şükür ki yok toplumumuzda. Ama oradaki toplumlar çok ciddi bir şey. Amerikan seçim propagandası temel şey uyuşturucuyla mücadeledir filan şeydir. İşte dediğim gibi Rusya'da alkolizmdir. Avrupa'da bu dediğim şeylerin hepsinden biraz biraz şeyleri vardır. Dolayısıyla da bir diriliş söz konusu olacaksa onların da buna öncelikle bir şey var. Temelde ihtiyacı var. Şimdi biraz da ilgiler dağılıyor. Ben birkaç cümleyle toparlayıp sonra eğer uygun görürsen sizlerin katkılarıyla, sorularıyla konuşmayı sürdürmek istiyorum. Şimdi Sezai Karakoç'u 3-5 cümleyle özetlemem gerekirse, bu çok mümkün olan bir şeydir ama bir çerçevelemek gerekirse, bir defa bir Sezai Karakoç şiir anlamında Türkçenin en önemli ön açıcı şairlerinden birisidir. Şiiri çok yeni bir şiirdir. Fakat bizim klasik şiirimizden kopuk bir şiir değildir. Edebiyatla ilgilenenler bunu bilirler. Diyelim Leyla ile Mecnun yazmıştır. İşte Gül Muştusunu yazmıştır. Bütün bunlar bizde aslında klasik şiirimizin yeniden dirilişidir. Bu bir onun şiir formunda olan şiir değildir ama bir öz olarak diyelim Leyla ile Mecnun çok yeni bir anlatımdır ama öz olarak aynı anlayışta. Gül Muştusu, Dağ'ın kitabı, bunlar hem bir tarafıyla şeyle bağlantılı hem de yeni şeylerdir, şiirlerdir. Şiiri düşüncesinden kopuk değildir. Eğer şiirinin içinden giderseniz, şiirinden giderek hareket ederseniz birçok düşüncesine ulaşırsınız. Dirilişi sadece bir siyasi ya da kültürel bir şeyle mümkün görmez. Diriliş derken bunun çok daha köklü bir medeniyet inşasıyla mümkün olabileceğini ama medeniyetimizin temelinde din olduğunu, bu bağlantı yeniden kurulmadan mümkün olmayacağını, medeniyetimizin temel kurumlardan birisinin millet olduğunu, millet, devlet kavramları bu anlamda çok yeniden tanımlamaya ihtiyaç duyulduğunu, bu bugünkü işte millet algısının, sınır algısının Bizi, daha doğrusu bütün İslam toplumlarının geleceğe taşımasının mümkün olmadığını, eğer bu toplumlar gelecekte de var olmak istiyorlarsa bu kavramları yeniden tartışarak, içini yeniden doldurarak, ancak bir şekilde bütünleşerek, bir birleşik hareket etme kabiliyeti kazanarak gelecekte var olabilecek. Yoksa bunu kazanmadıkları zaman bütün İslam toplumlarının en açık biçimiyle istilalarla yüz yüze kalabileceğini bir işaret eden bir şeydedir, bir tutumdadır. Belki en az öne çıkan tarafı bir, hani tanıtımda da siyaset adamı filan şeyi de geçti. Tabii o siyasi tavrını bir düşünce üzerine kurmaya çalıştığı için bu da çok kolay bir şey olmamıştır. Bunun pratikte çok fazla bir yankısı olmamıştır. Ama siyasetin de bir düşünceden hareketle kurulamadığı zaman sadece işte mevcut bir takım gelenekler üzerine kurulan siyasi yapıların da bizi çok fazla ileriye taşıma kabiliyetli olmadığını, bütün bunların, yani bu düşünce, şiir, siyaset hepsi iç içe olarak bir bütünsel bir Sezai Karakoç duruşu ve bakışı var. Evet, ben biraz bu şekilde toparlayayım. Son olarak da bir şey yapayım, öyle size sözü bırakayım. Bu biraz da yani bugünün yine demokrasi algısı ile ilgili falan da birkaç kısa bir şey yapayım, sonra şey yapacağım size.
Ben katkı olarak Türk şiirinin bugünkü geldiği yerde bizde şöyle bir şeydir, sanat ya da aydınlık deyince uzunca bir süre solabiliyorsunuz, bu atfedilip bizde dogma olarak yok sayıldık. Sezai Karakoç'un böyle hiç konuşulmayan bir yönü vardır. Bir tek onu yok sayamazlar. Bunun sebebi de şudur, bu kısmı Şaban Abak'tan aktarıyorum. Cemal Süreyya ile Sezai Karakoç aynı dönemde okul arkadaşıdırlar. Hatta bir ara ev arkadaşlığı vesaire de yapmışlardır. O döneme baktığımızda Cemal Süreyya'nın daha çok öyküyle ilgilendiğini, Sezai Karakoç beyefendinin de ilk şiirlerini yayınladığını görürsünüz. Siz de söylediniz, Monna Rosa daha gençlik şiiri. Sonraki dönemde bu yeni dil Türkiye'de çok geniş kitleleri etkiliyor. Sezai Karakoç beyefendinin peşinden benim diriliş şairleri dediğim kuşak, aynı dili kullanan, bir de soldan daha çok ağırlık olan ikinci yeni türü.
İkinci Yeni'nin o anlamda birçoğu itiraf ederler ki ikinci Yeni'nin asıl kurucusu Sezai Bey'dir. Ama daha sonraki bütün ikinci, yani Ece Ayhan, İlhan Berk, bunların tamamı materyalist felsefe üzerinden giderken Sezai Bey'in merkeze, medeniyete, sözün özüne, ortaya İslam'ı yerleştirmesinden dolayı ayrılıyor. Türkiye'de de bugün benim diriliş şairleri dediğim bir kuşağın olduğunu, hatta gençlerden sizin kuşağa kadar bunun sürdüğüne, yani Sezai Karakoç Beyefendi'nin gelecek kuşakların şiirinde de çok önemli bir etkisi olduğunu, sol şiirinde de, materyalist şiirinde kaynağında Sezai Karakoç'un olduğunu eklemek istedim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi burada şunu söylemek uygun olur. Şiir tabii işte farklı bir alan, bir sözle yazılan, icra edilen bir sanat. Ancak bu dünyada da böyledir, bizde böyledir, bizde de böyledir. Büyük iddiası olmayan, büyük düşüncesi olmayan şairler çok yetenekli olsalar bile gelecek zamanlara çok fazla kalmamışlardır. Şimdi solcular tarafından baktığımız zaman diyelim hala Nazım Hikmet'ten başka çok yeni isimler çıkaramamışlardır. Bunun temel sebebi de bize Tevfik Fikret Mehmet Akif'e göre daha kötü bir şair değildir teknik olarak. Yani dili kullanma açısından. Yer yer belki daha iyi bile olduğu söylenebilir. Ama Tevfik Fikret'in bunun bir karşılığı yok. Çünkü toplumsal anlamda bir şey yok. Bir ne diyelim bir kökü yok. Yani bir bütünüyle toplumsal kabullere aykırı şeyler söyleme iddiasında olmuştur ve bir şey kabul görmemiştir. Ama Mehmet Akif şiiri bu toplumsal iddiaya yaslandığı için bugün hala yaşayan canlı bir şiirdir. Yahya Kemal'in yaşayan tarafı da aslında budur. Yahya Kemal bugün diyelim Süleymaniye'de bayram sabahıyla yaşıyor. İşte bunun için bu şeyle hatırlanıyor. O bir şeye karşılık geldiği için hatırlanıyor. Necip Fazıl da bunun için hatırlanıyor. Sezai Karakoç'un şiiri de evet dil olarak çok yeni bir şeydir. Ama diyelim Cemal Süreyya da usta bir şairdir. Ama Cemal Süreyya da henüz bir miktar ilgi görüyor ama ben hadi biraz kötü bir şeyde bulunalım, bir şeytanın avukatlığını yapalım. Yani çok uzun süre yaşamayacaktır bu anlamda şiir. Çünkü iyi bir şair olsa bile, teknik olarak iyi bir şair olsa bile ele aldığı konular itibariyle diğer ikinci işte Turgut Uyarlar falan diyelim, o Oktay Rıfat mesela iyi bir şairdir ama bir şey yok, bir yankısı olmayacaktır. Temel sebebi de bir şeye yaslanmıyorlar. O anlamda bir Ne diyelim bir toplum, bir şey iddiaları yok. Diğerleri biraz işte spekülatif şeyler, bir dönem ilgi görüyor, sonra kayboluyor filan. Bugün Orhan Pamuk mesela, ya bana göre biraz ne diyelim çok tasarımsal romanlar yazıyor. Çok Tanpınar gibi sahih bir sanatçı değil ama onun da yaşayacak olan tarafı üzerinde çalışarak emek verdiği bir takım romanları var. İşte onlarla yaşayacaktır. Çünkü onlara oturup çalışıyor. Geçmişteki bizim bilgileri filan filan alıyor.
Batı'da filan da ilgi.
Onun için görüyorlar. Yoksa bütün romanları da çok da öyle uzun süre yaşamayacaktır. Ama bu bizim kültürümüzü temel olarak ele aldığı şeylerle bir miktar ayakta kalabilecektir.